Sıradan adam.
Özellikle Batı kültüründe çocukları cesaretlendirmek ve onların yaratıcılıklarını arttırmak için çılgın saç günü dedikleri özel bir gün var. Bu özel günde tüm çocuklar en çılgın saç modelleriyle okula geliyor ve hep birlikte gülüp eğleniyorlar. Saçlarla yapılabilecek pek çok şekil var. Sanırım bunda hepimiz hemfikiriz. Ama işin içine renkler de girdiği zaman o şekiller pekala bir iguanaya dönüşebiliyor gördüğünüz gibi. Hatta çılgın bir sörfçünün rüzgara karşı sörfünü şahlandırabileceği bir okyanusa bile dönüşebiliyor. Tabi sörfçü umarım sol üst köşedeki köpek balığından haberdardır. Erkekler çılgın saç modelleri deneyebiliyorsa kızlar daha da çılgınlarını deneyebilir bence. Gördüğünüz gibi bu cici kız saçlarına helyum balonu bağlayıp modaya farklı bir soluk getirmiş. Tabi işi ciddiye alıp iyice ileri gidenler de yok değil. Bilmem hatırlar mısınız, bir zamanlar erkeklerin favori saç modeli bülbül yuvasıydı. Ama hiçbir zaman bunun kadar orijinal görünmedi. Orası ayrı. Anlaşılan yeryüzündeki her bir tür için ayrı bir saç modeli yapmışlar. Mesela bu hanım kızımız da saçını örüp deniz kızına çevirmiş. Gayet de güzel görünüyor bence. Arkadaşlar, bu iş giderek çığırından çıkmaya başlıyor galiba. Hani pek çok saç tasarımı gördüm ama saçları çim yapıp üstüne de kale koyananı ilk defa görüyorum. Saçları çimlere benzetenlerin sayısı yeterince fazla anlaşılan. Bakın mesela bu yavrucağız da çim biçme makinesi edasıyla silindirle girmiş kafaya. Geleceğin mühendisi diye ben buna derim. He şöyle ya. Bakın bu hanım kız efendi gibi tek bir unicorn boynuzuyla bitirmiş işi. Hem güzel görünüyor hem de bildiğiniz gibi unicornlar çok asil canlılar. Tabi onları daha görebilen olmadı, orası da ayrı. İlk başta saçları kırmızıya boyamışlar gibi görünüyor. Ama aslında kırmızı ateşi temsil ediyor. Hatta kafalarında da pişmiş marshmallow var dikkat ederseniz. Bu tarz toplu etkinlikleri çok seviyorum açıkçası. Çünkü herkes topluca saçmalayabiliyor ve hiç kimse de abes karşılamıyor durumu. Şunu da ekleyeyim, hepsi birbirinden sevimli görünüyor buradan. Diğerlerine oranla biraz sade olmuş ama bence yine de güzel görünüyor. Bu arada bir çizgi film karakterini mi taklit etmiş tam çözemedim. Saçlara çimen muamelesi yapanı görmüştük ama bu çocuklar bence hakkını vermiş. Baksanıza içinde solucanlar, böcekler falan var. Aradığım ruh işte bu ya. Bakın bu hanım kız ne güzel saçlarını hasır sepeti kulpu gibi örmüş. Bu arada babası bir zalımlık yapıp kızın saçlarından sepet gibi tutup kaldırmayı denememiştir umarım. Hakkını verelim, bence bu kız da gayet yaratıcı bir model bulmuş. Saçlarım su gibidir demiş. Hatta bakın inanmazsanız bardağı bile doldururum demiş ve fizik algımızda oynamış. Kızların saçları erkeklere göre daha fazla olduğu için seçenekler de haliyle daha geniş. Erkekler çimen yapar ama bu kız saçlarından ağaç yapmış. Tebrik ediyorum kendilerini buradan. Doğadan, çayırdan, çimenden çok bahsettik. Bakın bu kız da işi tatlıya bağlamış ve kafasına adını bilmediğim iki tane tatlıdan konduruvermiş. Bu hanım kızımız da saç tasarlama işine yeni bir soluk getirmiş. Hani bülbül yuvasıydı, okyanustu falan tamam da saçtan ahır yapmak nedir arkadaş? Biri bana açıklasın lütfen.
Bence annesi babası hiç uğraşmak istememiş ve kızın kafasına tabağa yerleştirip içine de donut koyup göndermişler. Kız da pis pis bakıyor vallahi bize. Ve son olarak bu hanım kız alın size saç ülen dercesine upuzun saçlarıyla kocaman bir ağaç yapmış ve herkese şekil yapıp evlerine göndermiş. Eğer yaptığım videoları beğeniyorsanız şurayı tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz çok sevinirim.